Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Osmanlı oyununun yedinci bölümüne devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, nereye gidiyorduk? Meydana gidiyoruz. Bu arada bu evde şu üst sağda zaten video, video attığım zaman göstereceğim. Şuna ne deniyor? İşte neyse, bir tane kapsül gibi bir şey var. Onları biriktirip o evde kendinizi geliştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şu, şu video şeyini alayım alta. Mesela şuradan bakınca biraz daha keskin bakışla bakabiliyorsunuz. Neyse gidelim göreve. Bakalım dertler neymiş. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu arada biraz sesli açayım ya. İnerim. Tepe yolunda yeni bir çete türemiş. Millet, milleti çocuğu çoluğuyla tehdit edip yola getirmeye çalışmış. Onları biz yola getireceğiz. Hayırdır baba? Kime mekanda kime karşı yapıyorsunuz? Yürü. Neyse. Canımız da az, yapacak bir şey yok. Ya bu oyuna can alma gelsin. Gözünüzü seveyim. Oba. Canım bitti lan. Ya, küfür edeceğim. Lan. Göremiyor beni. Bir de çatıda var. Canım azaldığı için birden bir yavaşlatmaya aldı. Ölmedi mi lan bu? Geber. Allah belanı versin. He. Tepe yolu diyor. Burası mı ki acaba tepe? Oba. Ama bunlar bizim çete lan. Biz bunları bitirmedik mi daha? Lan canım çok az. Ağaca çıkmış. Yavşağa bak hele. Vermemiz lazım. Abi, oğlum sen ne işin orada? Ha şükür. Ben askeri geliştirdiğim için yeni yeni özellikler gelmiş. Yani koşma moşma daha hızlı koşma gelmiş.
Ya oğlum vallahi sıkmasaydın ben seni göremeyecektim. Lan canım bitirdi. Ne olur, üç mermim kaldı. Ne olur. Ne olur ben anlamıyorum. O... Babacım okla gösteriyorsun, canım az, mermim yok. Oğlum benim evime niye saklanıyor? Evet arkadaşlar, bu görevi tamamladık. Bölümü burada bitirelim. Hemen arkasından bir bölüm daha atarım zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.